Artan azalan fonksiyonlarla ilgili örnekler 2. Evet arkadaşlar, yine bir dik koordinat düzleminde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Artan azalan olduğu aralıkları hadi bulalım. Şimdi burada neler var? Yine bir okuma yapalım isterseniz. Bakın eksi 2 noktasında arkadaşlar, eksi 2 noktasında bu eğriye çizilen teğet x eksenine paraleldir. Dolayısıyla şurası bir maksimum noktasıdır. Kimin? Fonksiyonun arkadaşlar. Şurası bir maksimum noktasıdır. Şurada çizilen teğet x eksenine paralel olduğu için burası da fonksiyonun bir minimum noktası. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Demek ki fonksiyonun eksi 2'deki türev değeri 0 ve fonksiyonun 2'deki türev değeri de 0'dır. Çünkü şurada oluşan sabit fonksiyon olduğu için şurası y eksenine y eşittir c gibi bir sayıdır. X eksenine paralel doğrular y eşittir c gibi sabit fonksiyon olacağı için türevleri de daima 0 olacaktır. Önemli bir bilgi. Sonraki bilgiler arkadaş, örneğin burada fonksiyonun sıfırları bakın eksi 3, eksi 2, 5'tir. Fonksiyonun sıfırlarıdır. Örneğin fonksiyonun x ekseninin altında kalanlar bakın şunlar negatif değerler. X ekseninin üzerinde kalanlar bakın şunlar pozitif değerlerdir. Bunlar da tabii ki soruların içerisinde bir sürü okumayı oradan kullanabilirim. Şimdi ne yapalım? Gelin artan azalanlığına bakalım. Peki ne yapıyorduk arkadaşlar? Eğer şey veriliyorsa, fonksiyonun grafiği verilirse, bakın grafik verilirse hemen maksimum minimum noktalar beni tabii ki ilgilendiriyor. Tam o noktalara göre hareket edeceksiniz. Bakın şimdi şu noktadan şöyle bir ayrım yaparsanız 1. Bunun sol tarafına bakıyorsunuz. Şimdi şurada istediğiniz yerde teğet atın. Bakın eğriye teğet atıyorsunuz. Bu ne oluyor dikkat ederseniz? Sağa yatık oluyor. O zaman arkadaşlar şöyle diyebilir misiniz? Sağ yatıktır, yani türev pozitif demektir. Eğim pozitif, türev pozitif. Şunu söyleyebilirsiniz o zaman. Artan olduğu aralıkları yazıyorum arkadaşlar. Bakın artan olduğu aralıklar. Eksi sonsuz, eksi sonsuz virgül eksi 2. Eksi 2 kapalı aralığı arkadaşlar. 1. Şimdi şu attınız attınız attınız, burası hep sola yatıktır, sola yatıktır. Tam şuraya geldiniz arkadaşlar. Tam şuraya geldiniz, bakın buradan sağ taraf. Şurada istediğiniz yerde bakın teğetler atın. Kime? Eğriye. Bu da ne oluyor? Sağ yatık oluyor. O zaman ne diyeceksiniz? Ve birleşim. Buna da birleşim demeye gerek yok. V diyelim.
Eksi 2, 2,2 kapalı artı sonsuz açık aralığına efendim arttığı bu fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık, artan aralık ya da artan olduğu en geniş artan da diyebiliriz, hiç fark etmez. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi azaldığı aralıklara bakalım şimdi. Nerede azalıyor? İşte eğriye teğet atıyorsunuz arkadaşlar. Sola yatıklığa bakacaksınız. Bakın şurada, şurada nerede atarsanız atın, dikkat ederseniz daima sola yatıktır. O zaman azalan olduğu en geniş aralık da şudur. Eksi 2 ile 2 arasıdır arkadaşlar. Eksi 2 ile 2 arasındaki tüm değerler için bu eğri azalan değerler alır. Daima. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun türevi, bakın şimdi burada iş değişti. Türevinin grafiği verilmiştir arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun grafiği değil, türevinin grafiği verilirse ne yapacaksınız? Şimdi dikkat ederseniz bu bir fonksiyondur en nihayetinde. Ne yapmıştır? X eksenini kesmiştir. O zaman hemen burayı okuyalım. Bakın şimdi. Demek ki 2'deki değer kaçmış? 0'mış. Güzel. Türevin 2'deki değeri 0'dır arkadaşlar. Aman ha. Dikkat edin. Çünkü bu bir fonksiyon. Ve x eksenini kestiği yer burası olduğuna göre budur. Şimdi dikkat edin. Bunun x ekseninin altında kalan yerlere bakın şimdi. Altında kalan yerlere eksi demiyor muyduk? Bakın gördünüz mü? O okumanın faydası. Çünkü bu efendim türevin grafiğiymiş. Önemli değil ki bir fonksiyon arkadaşlar. Olay hep böyle bakın. Ve x eksenin üstünde kalan yerlerde artı olacaktı. Yani şuralarda artı olacaktı. O zaman şöyle diyebilir misiniz arkadaşlar? Bakın şimdi. X diyorsunuz 2'den küçük olan yerler için, 2'den küçük olan yerler için benim türevim daima ne oluyor dikkat ederseniz negatif oluyor. Yani türevlenebiliyor. Ama negatif değerler alıyor. O zaman arkadaşlar türevin negatif olduğu yerlerde fonksiyon nasıl davranıyordu? Azalıyordu. Demek ki azaldığı kimin? F'nin. Şöyle yazalım. Bakın F'nin azalan olduğu en geniş aralık arkadaşlar eksi sonsuz virgül 2, bakın 2 kapalı aralığıdır. Güzel. Şimdi yine bir okuma yapıyoruz. Diyoruz ki bu fonksiyon 2'den büyük değerler aldığında Aldığında türev, bakın şunlar hep artı çıkıyor. Türev, ya fonksiyon türevlenebiliyor ve her zaman sağ yatık değerler alıyor. Yani pozitif değerler alıyor. O zaman bu ne demekti arkadaşlar? Demek ki f'nin artan olduğu en geniş aralık 2 ile 2 tabii ki dahil. Onlara dikkat edin. MEB öyle diyor çünkü. 2 ile artı sonsuz açık aralığıdır. Bakın şuradaki okumaya bağlı olarak bu bilgilere rahatlıkla ulaşabildik. Tabii her fonksiyonda bu okumaları hani yaparsanız belli başlı diyelim bir iki testte daha sonra ne isteniyorsa onu bulmak sizin için gerçekten çok kolay olacaktır. Ama bu okumaları iyi öğrenin. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet. Yine bir türevinin grafiği verilmiştir. Bakın f'nin artan azalan olduğu aralıklar soruluyor. Şu bir fonksiyondur. Bir fonksiyonun x eksenini kesmesi arkadaşlar bu ne demektir? 2'de kesiyordur. Demek ki türevin 2 için değeri 0'mış. Tamam, onu hemen yakaladık. Sonra diyoruz ki hocam bu sola yatıktır. Sola yatık olduğu için işte efendim türev negatif. Hayır arkadaşlar. Öyle bir şey yok. O ikinci türevle alakalı yeri gelince konuşuruz. Bu arkadaş türev fonksiyonudur. Fonksiyonun kendisi olsaydı haklısınız. Türev fonksiyonu olduğu için x ekseninin altında ya da üstünde kalan yerlere bakıyorsunuz. Altında kalan yerlerde eksi, üstünde kalan yerlerde artı değerini alır. Ha, şimdi diyeceksiniz ki hocam bunu böyle yapmak yerine, bakın böyle yapmak yerine tablo yapsak. Evet olur. Yani küçük olduğu için bunları da görün diye böyle yaptık. İsterseniz gelin bunu tabloyla yapalım. Mesela şöyle x diyelim. Bakın şöyle bir tablo yapılır. Şimdi türevin kökü şuraya yazılır. Türevin kökü 2, bakın dikkat edin. 2. Burada 0 olduğu belirtilir tabii ki 0. Şimdi türevin sıfırı. Kiminle uğraşıyorsunuz? Türevle uğraşıyorsunuz. Kiminle ilgili yorumda bulunacaksınız? Fonksiyonla ilgili yorumda bulunacaksınız. Şöyle altına hafifçe alıyorsunuz. Sonra konuşuyoruz. Şimdi diyorsunuz ki 2'den büyük bir değer söyle bana. 3. 3 için görüntüye bakıyorsunuz. Negatif. Bakın onun için şuraya negatif dedik. Biliyorsunuz köke gelince işaret değiştirecektir. Artıdır. Grafiğe bak. 2'den küçük bir değer söyle. Örneğin 0. 0 için şu devam ediyor tabii ki. Görüntü daima pozitif olacaktır arkadaşlar. Ne alırsanız alın. İster grafiğe bakın, ister şuradan işaret tablosundan pat diye bulursunuz. Peki bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek değil miydi? Fonksiyon türev eğer artıysa yani burada fonksiyon artmıştır. Eksi ise azalmış demektir. Hatta ne diyorduk? Dikkat edin. Şurada ne oluşmuştur? Şöyle bir tepe oluşmuştur.
Şimdi bu tepe tabi maksimum minimumlarda üzerinde duracağız. Ne oluşur arkadaşlar? Burada bir maksimum vardır. 2'de bir maksimum vardır. Sakın unutma. Peki bu mu ilgilendiriyor beni? Hayır, şu anda bu ilgilendirmiyor. Beni artan azalan aralık ilgilendiriyor. Şu tablodan gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorsunuz. Peki hemen artan olduğu aralığa bakıyorsunuz. Artan diye yazıyorum. Artan aslında en geniş arttığı küme demektir. Onu bir kez daha vurgulayalım. Sonra buraya geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Burası eksi sonsuzdan 2'ye kadar olan yerlerde artan. Arkadaşlar azalan aralık, azalan o da şudur, dikkat edin. Nereden itibaren arkadaşlar? 2'den artı sonsuza kadar olan yerlerde de bu fonksiyon, kim? Onu da yazalım. Şuraya f diyelim. F azalan olduğu aralıktadır diyoruz. Olay bitiyor. <coughs> Tabii arkadaşlar bunlar için zaman içerisinde inanın kendinize has özel bir dil geliştirebilirsiniz. Soruyu çok daha hızlı çözmek adına birçok güzellikler yakalayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.